Şimdi benim de burada takıldığım şey şu. Dil sınavı diye bir sınav var hocam. Anladığım kadarıyla akademik kariyerde de bu çok önemli. Bu adamlar buraya birini sokmuş. Joker birini sokmuş. Yabancı dili iyi olan birini sokup onun sınavlardan geçmesini sağlamışlar. Bunu nasıl yaptılar? Yapabilirler mi? Sizin bildiğiniz var mı?
İlk altı çizilmesi gereken nokta şu. Birisi bir akademik kariyer yapıyor. Öyle ya da böyle. O dil sınavları da değişir. Her yerin barajı değişiyor. altmış beş, yetmiş beş. Ya zor bir şey de değil hocam. Akademisyenlik yapacaksınız. O dili zaten geçmeniz gerekiyor. Sınavlar da aşırı zor değil. Ama nasıl işliyor ben size söyleyeyim. Türkiye'de şimdi yapılan, bu arada yurt dışında yapılanları da kabul ediyorlar. TOEFL falan da kabul ediliyor. Belli bir baraj puanımız var. Doçentlik olabilmek için, profesör olabilmek için. Bu hem devletin bir belirlediği sınır var, bir de her üniversite kendisi de bir sınır belirleyebiliyor bu arada. Şimdi dolayısıyla siz bu sınavlara giriyorsunuz. Anladığım kadarıyla buradaki iddia da şu olay. Sınava ben girmiyorum. Benim yerime İngilizcesi iyi olan birisi giriyor. Giriyor, o sınavdan o puanı alıp çıkıyor. Burada olay şu. Orada gözetmenler var ve salon başkanı var duruma göre. Büyük ihtimal oradaki kimlikte de bunu fark edemiyorlarsa o kişi o sınava girip o puanı da o kişi yerine almış oluyor. Anladığım bu. Bunun üniversite kısmında fark edilmesi bence çok zor. Yani o puan geldiyse ona benim adıma, başkası girse o daha önce fark edilmesi gereken bir şey.
Sınav esnasında.
Tabii sınav esnasında.